Kadın yumurtasının birleşmesinden alaka meydana geliyor. O alaka nasıl bir şey? Ee, iki tohum birbirine girdiği zaman tohumlar başlıyor çoğalmaya içinde. Tak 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 böyle iki, iki, iki oldu ya, iki tane. Dört oluyor, sekiz oluyor, on iki oluyor. Başlıyor çoğalma, büyüme. Ondan sonra o çoğalıp büyüdüğü zaman yaklaşık küçücük bir e, mercimek tanesi kadar olduğu zaman başlıyor et olmaya, et girmeye. Kendiliğinden et olmaya başlıyor. İşte o da nohut tanesi oldu mu alaka oluyor. İşte alaka o. Alaka kan pıhtısı demek. Et pıhtısı, kan pıhtısı. Evet. Min alaka. Sonra sümme yuhricukum dıflen sümme liteblugu. Evet. Ee, sizi çocuk dıflen, tıfıl, tıfıl diyoruz ya biz, Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Tıfıl. Çocuk demek. He. E, dıflen çocuk olarak çıkarırız. Yuhricukum e, çıkarırız. Dıflen çocuk olarak. Sümme liteblugu eşüddekum, sonra e, sizi e, yaşatırız, büyütürüz. Sümme litekûnü ne zamana kadar? Litekûnü şuyuha, şeyh olursunuz. Yaşlılara Kur'an şeyh diyor. Şeyh.
Araplar diyor ya.
He? Heh. Araplar da şeyh diyor yaşlılara.
He.
Tamam mı? Biz ne diyoruz ona? Piri falan diyoruz. He?
Mecid emmi şeyh mi şimdi?
Abi de acüz acüz de diyorlar.
Yani şeyh. Acuz, o, o acuz daha çok e, şeye deniyor. E, elden ayaktan düşene deniyor. Elden ayaktan düşmeyene şeyh deniyor.
Şeyh Mecid.
Ha, elden ayaktan düşene acuz deniyor.
Şeyh Cami.
Kadına acuze. Erkeğe acuz. Elden ayaktan düştü, yürüyemiyor, gidemiyor, gelemiyor. Onun ismi acuz. Evet. İçinizden daha önce vefat edenler de vardır. Belli bir vakte ulaşmanız için sizin yaştan otur. Belli bir vakte ulaşmanız için. O vakit tayin edilmiş. Yani nefes tayin, vakit tayin, o vakte kadar. O vakti geçen var mı? Yok. Ha hocam e, sadaka ömrü uzatır diyor Peygamber Efendimiz. Ömrü mü uzatıyor yoksa ömrü güzel mi yaşatıyor? Bir de bunu düşünmek lazım. Eğer takdiri ilahide bir şey kesinleştiyse o muhakkak oluyor. İster bu ölüm olsun, ister hastalık olsun, ister başka bir şey olsun. Allah-u Teala bir şeye kesin karar verdi. Kader dedik biz buna. Kader diyoruz. Takdiri ilahi. O şey oluyor.
Evet. Devam edelim ve bitirelim. O hem dirilten hem de öldürendir. Âmennâ ve saddaknâ. Vellezî yuhyi ve yumît. O herhangi bir işin olmasını dilediği zaman yalnızca, bak bizim dediğimiz gibi söylüyor Allah-u Teala. O herhangi bir işin olmasını dilediği zaman yalnızca ol der, o da oluverir. Feize gazâ, hükmettiği zaman emran bir işe fe innemâ yekûlu lehu, ona der ki kün ol. Kün der. Ol. Feyekün, hemen olur. <clears throat> Bir işe Allah-u Teala hükmetti mi kün der, feyekün, o da olur. Sen istediğin kadar zorla. Bu olmasın de. He? Ben bunu istemiyorum de. Ama Allah Teala kün dedi. Yani bizim olmamız da <clears throat> Allah-u Teala'nın kün emriyle oldu. Allah-u Teala bize, bizim için kün dedi. Ana rahminde biz dünyaya geldik. Ana rahminde. Allah-u Teala dilemeseydi niye?
Birinci, birinci ölüm yoksa ana rahiminde düştüğü zaman ölüm, daha diriliyor. İkinci ölüm de bu.
Ölüm, ölüm, orada ölüm yok. Orada baş, bir canlanma başladı mı?
Ama ondan evvel ölüyor mesela.
Hangisi?
O arada bir ölüyor.
Yok, ölme yok. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Erkek sperminde, kadın yumurtasında bir tane yumurta var. Veya iki tane yumurta var. İki şeyden, kanaldan gelen ya bir yumurta var ya iki yumurta var. Tamam mı? İkiz oluyor, üçüz oluyor ya.
Hı hı.
Onlardan dolayı.
Evet.
Erkekte ise elli milyon tane sperm var. Yumurta var. elli milyon. Eğer bu yumurta, yani erkek yumurtası otuz milyonun altına düşerse çocuk olmuyor. Zayıf oluyor.
Şimdi bu zaman devir şey kıyamet şeyinde düşecekmiş hocam.
İşte bak otuz milyonun altına düştü mü olmuyor.
Hı hı, olacakmış.
otuz milyonu geçmesi lazım.
Evet.
kırk milyon, elli milyon olması lazım. O elli milyon tane yumurtanın içinden bir tane sen geliyor. Bir tane ben geliyor. Bir tane o geliyor. Bir tane elli milyon tanesinin içinden Allah-u Teala seni seçiyor. Başkası da seçebilir. Kardeşin de öyle. O elli milyon tanenin içinden kardeşini seçti. Seni seçti. Ablanı seçti. Abini seçti. Babanı seçti. Acayip bir şey. Acayip bir şey. Bir de şu var. Hiçbir insanın parmak izi Diğer insanın parmak izine benzemiyor. Kaç tane, kaç milyon milyar insan var?
Sekiz milyon.
sekiz milyar insan var. sekiz milyar insanın hiçbir parmağı birbirine benzemiyor. Allah Allah. Suret benziyor bazen ama parmak izi benzemiyor. Onun için biz onun diyor Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede biz onu diyor parmak izine kadar diyor yaratırız diyor. Parmak izine kadar. Bunu araştıran bilim adamları daha sonra parmak izinin tek olduğunu tespit ediyorlar dünyada. Herkesin tek. Kriminal şu anda parmak izinden senin nerede olduğunu biliyor, buluyor. Hırsızlık mı yaptı mesela bir hırsızın parmak izinden tak yakalıyorlar enseni böyle. Ya. Evet. Allah'ın ayetleri hakkında tartışanlara bakmadın mı? Nasıl döndürüyorlar? Döndürüyorlar. Onu tasdike yanaşmıyorlar yani. Onlar kitabı ve peygamber efendimiz, peygamberlerimize gönderdiklerimizi yalanlayanlardır. Onlar hakkında gerçeği anlayacaklar. Onlar yakında gerçeği anlayacaklar. İşte mesela geçen daha şeyde e, basın yayında çıkıyor, Face'te çıkıyor. Adamın birisi bir de profesör olmuş güya. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Peygamber Efendimiz'e dil uzatıyor. Haşa haşa. Subhanallah. Ya sen bu kadar mı cahilsin ya? Hiç olmazsa insan bir araştırır ya. Bir bakar ya. Bir okur.
Yok hocam, bunlar hazıra konmuş.
Nasıl bir yokluk ya? Zavallı ya.
Fotokopiyle profesör olmuştur.
Aynen.
Ama onlar için ne diyor Allah-u Teala? Boyunlarında demir halkalar ve zincirler olduğu halde sıcak suya sürüklenecekler. Sonra da ateşte yakılacaklar. Bir daha oku. Boyunlarında demir halkalar ve zincirlere bağlı. O demir halkalar ve zincirlere bağlı. Onlar çeke çeke melekler cehenneme sürükleyecek onları. Sen bizim Peygamber Efendimiz'e dil mi uzatırsın? Peygamber'e, benim Kur'an'ıma, benim bana dil mi uzatırsın? Gel bakalım buraya. Boynunu halkaya geçiriyor. Allah-u Teala zincirleri de veriyor meleklerin eline. Sürü bunları cehenneme. Ya. Lillahi Teala Fatiha. Ya Hacı Cevdet de bizden izinsiz çekiyor. Kötü bir şey söyleyeceğiz bugün. Söylüyoruz da bazen. Ondan sonra
Evde yapıyoruz ama şey yapıyor.
he?
Tekrar analiz ediyor.
He.
Ondan sonra yayınlıyor.